1977 yılında Ankara'da kurulan Temasan, basınçlı kaplar üretiminde ayrıcalıklı bir yere sahiptir. İş hayatına başladığı günden bugüne kalitesinden ödün vermeden gerçekleştirdiği çalışmalarla sektöründe haklı başarılar elde etmiştir. Halen yurt içinde ve yurt dışında çalışmakta olan binlerce Temasan markalı ürün, başarımızın bir kanıtı, firmamızın gurur kaynağıdır. Temasan birçok sektöre birçok değişik ürünle hizmet veren, teknolojiyi geliştiren, teknolojiyi üreten ve ihraç eden bir mühendislik firmasıdır. Endüstriyel tip yüksek basınçlı buhar ve kızgın su kazanları, kalorifer kazanları, yüksek basınç ve sıcaklıklarda çalışan çeşitli basınç kaplar, otoklav tankları ve otoklav kapak sistemleri özellikli ürün gruplarımızdan sadece birkaçıdır. Özellikle orman ürünleri endüstrisinin hizmetine sunulan ahşap emprenye tesisleri, ahşap kullanım ömrünün uzamasına katkı sağlamaktadır. Yurt içinde çeşitli bölgelerde çalışmakta olan ve %100 Türk mühendisliği ve üretimi olan endüstriyel emprenye tesisleriyle Türkiye'nin yıllık emprenyeli ahşap ihtiyacının %80'i karşılanmaktadır. Bu gurur verici istatistiksel veriler her geçen yıl daha da gelişmekte ve Temasan'ı rakiplerine göre bir adım öne çıkarmaktadır. Aynı zamanda Temasan teknolojisini geliştirirken üniversitelerle de işbirliğine giderek teknolojik bilgi altyapısını sağlamlaştırmayı hedeflemiştir. Üniversitelerin orman endüstrisi bölümleriyle ortak projeler geliştirerek ahşap emprenye tesislerinin üretimi ve ahşabın verimli kullanılması konularında akademik çalışmalara destek vermiştir. Bu çalışmaların ve desteklerin pozitif sonuçları günden güne etkisini göstermektedir. 35 yıllık deneyimiyle faaliyetlerini sürdürmekte olan Temasan'ın en önemli özelliklerinden biri gelişime ve bilgiye sürekli açık bir yapıya sahip olmasıdır. Dolayısıyla araştırma ve geliştirme faaliyetlerine önemli bir zaman ayıran mühendislerimiz, özellikle ürünlerimizin uzun işletme ömrü, yüksek kalite ve yüksek verimlilik konularında çalışmalar yaparak daha nitelikli ürünler üretilmesini sağlamaktadırlar.
Enerjisini Türkiye'nin kalbinde bulunan Orta Doğu'nun en büyük organize sanayi bölgesi olan Ostim'den alan Temasan, bir sanayi kenti olma yolunda önemli adımlar atan Ankara ile beraber büyümekte ve teknolojisini geliştirmektedir. Bu gelişimin bir sonucu olarak ekonomisi her geçen gün büyüyen Türkiye'nin sanayileşme hedefleri, Temasan'ın hedeflerini gerçekleştirmesinde büyük rol oynayacaktır.